Herkese merhaba arkadaşlar. Toptan Katalog kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Şok'un yirmi yedi Ocak Çarşamba günü gelecek olan aktüel ürünlerini inceleyeceğiz. Videoya geçmeden önce video like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Şok'a gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Hemen ilk ürünümüzden başlayalım. Kare tencere var, yirmi sekiz santimlik çapı var, yüz altmış dokuz T L. Derin tencere var, yirmi sekiz santimlik boyutu var bunun da, yüz kırk dokuz T L. Baştan belirtelim, tahmin değil, gerçek katalogtur. Resmi sitelerden alarak sizlere sunmaktayız. Basık tencere var, bu da yirmi altı santimlik, yüz otuz dokuz T L. Tava var, aynı markadan, bu da yirmi altı santimlik boyutu olacak, doksan dokuz T L. Kare tepsi var, yüz yirmi dokuz T L. Pipetli bardak var, dört yüz elli C C'lik kapasitesi bulunacak. Oldukça seçeneği mevcut bunların. Adet fiyatları yedi T L. Kulplu bardak var, iki yüz C C'lik hacmi bulunacak. Adet fiyatı iki yirmi beş. Altılı çay bardağı seti var. doksan iki C C'lik olacak bardakların boyutu. yedi T L bunlarda. Üçlü saklama kabı seti var. En büyük olan gördüğümüz bin iki yüz C C'lik. O küçüklerin ikisi de iki yüz yetmiş beş C C'lik olacak. Bu setin fiyatı da yirmi dört doksan beş. Aurora meyvelik var, on dört doksan beş. Bu da aynı markanın farklı bir çeşit meyveliği olacak. üç bin yedi yüz C C'lik hacmi var bunun da, otuz dört doksan beş bunun fiyatı. Servis tabağı var, yirmi altı nokta dört C C'lik boyutu, on T L. Arkadaşlar sizlere her gün daha kaliteli videolar çekebilmek için saatlerimizi harcıyoruz. Hala like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. Şoka gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtin lütfen. Erkek sweatshirt var, small, medium ve large bedenleri bulunacak. altmış dokuz doksan. Bu da erkek tek alt var, small, medium, large bedenleri bulunacak bunda, kırk dokuz doksan beş. Erkek pijama takımı var, small'dan X large kadar bedenleri mevcut olacak, otuz dokuz doksan beş. Bu da erkek çocuklar için pijama takımı, small'dan X large kadar bedenleri mevcut bunda, yirmi dokuz doksan beş. Kadınlar için polar tek alt var, small'dan X large kadar bedenleri bulunacak, on iki doksan beş. Kadınlar için eşofman altı var, small'dan X large kadar bedenleri mevcut bunun da, oldukça renk seçeneği mevcut gördüğümüz gibi. Adet fiyatları yirmi dokuz doksan beş. Gentile markasından kadınlar için tight var, small, medium ve large bedenleri bulunacak, on dört doksan beş. Velsoft'tan kadın patik var, adet fiyatları yedi T L olacak. Havlu ve kurulama bez seti var. Bir kutunun içinde iki adet olacak. iki adetinin fiyatı on dört doksan beş. Havluların boyutu da kırk çarpı altmış santimlik. Üçlü kurulama bezi var. Boyutları kırk beş çarpı yetmiş santimlik olacak. Bu üçlü kurulama bezinin fiyatı da sekiz T L. Süzgeçli kare ikili kase set var. dört litrelik hacmi bulunacak, on T L. Fonksiyonel batarya ucu var, on altı doksan beş. Melamin markasından fanus var. Oldukça seçeneği mevcut renk açısından yirmi dört doksan beş. Kek ve pastalar için plastik fanuslar var. yedi litrelik hacimleri bulunacak, on dokuz doksan beş.
dört kişilik masa takımı var. Ücretsiz kargo ile teslimat seçeneği bulunacak. yedi yüz kırk dokuz T L. Ferme Organizer yirmi dört doksan beş. L G'den kırk üç inçlik U H D L E D T V var. yüz dokuz ekran, iki yıl L G garantili. dört bin iki yüz otuz dokuz T L'den geliyor. T V askı aparatı var. otuz iki inçlikten elli beş inçliğe kadar olan televizyonlar için kullanılabilir bir ürün. beş yıl garantili, yirmi dokuz doksan beşten geliyor. Panasonic markasından görüntü ve ses aktarıcı var. yetmiş dokuz doksan. Alcatel'den bu da yedi inçlik tablet var. iki yıl garantili bir ürün. on altı gigabaytlık dahiliye hafızası, bir buçuk gigabaytlık da RAM'i bulunacak. beş yüz otuz dokuz T L, iki bin beş yüz seksen amperlik de pil ömrü mevcut. Lenovo markasından kulaklık var. bir nokta iki metrelik kablo uzunluğu otuz dört doksan beş. Hightech'ten bu da şarj kablosu on dört doksan beş. Hightech'in kulaklığı var. Bunların oldukça seçeneği mevcut renk açısından on dört doksan beş bunlara. Oyuncu klavyesi var. Everest markasından yüz elli santimlik kablo uzunluğu var. otuz dört doksan beş. Bir de aynı markanın oyuncu mouse'u var. bir buçuk metrelik de kablosu var bunun da. yirmi dokuz doksan beş. Arkadaşlar hala like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. Abone olduktan sonra yanda çıkan zilin üstüne basıp tümünü işaretlerseniz her gün attığımız videolardan ilk haberdar olabilirsiniz. Zeka küpü var on dört doksan beş. Mini iş araçları geliyor. Bunların adet fiyatları da altı T L. Hot Wheels'tan Monster Truck var yirmi dokuz doksan beş adet fiyatları, oldukça seçeneği de mevcut olacak. Barbie'den orijinal lisanslı ürünlerden pırıltılı bebek var otuz dört doksan beş. Dinozorlar, arabalar, aktivite kitapları var. Oldukça seçeneği mevcut. Adet fiyatları da yedi T L'den geliyor. Sensodyne'den diş macunu ve beyazlatıcı var. İkili fırsat paketi olarak da geçiyor. otuz altı doksan. Colgate'den diş macunu var. on doksan beşten yedi lira altmış yedi kuruşa düşüyor. Bu da Colgate'nin ağız bakım suyu on iki yetmiş beşten dokuz T L'ye düşüyor. Colgate'nin diş fırçası var. Üçlü bir şekilde on dokuz doksan beşten on dört T L'ye düşüyor. Orchid'den Platinum var. Gece on altıda ve normal yirmi dörtlü olmak üzere iki farklı seçeneği bulunacak. İkili fırsat paketi bunlarda. Adet fiyatları on sekiz doksan. Pantene'den şampuan var. İkili bir paket şeklinde bu da bir tanesi beş yüz mililitrelik, bir tanesi de üç yüz mililitrelik. İkisi de şampuan, bunların krem değil. yirmi altı doksandan geliyor. Green World markasından sprey kolonya var. yüz elli mililitrelik hacmi bulunacak. seksen derecelik kolonyalardan altı doksan beş. Nivea'nın deodorant seçenekleri mevcut olacak. iki yüz mililitrelik her biri. Adet fiyatları yirmi bir doksan beş. Familia markasından tuvalet kağıdı var. otuz iki tane rulo var içinde. otuz altı doksan beşten geliyor. Bu da Familia'nın kağıt havlusu on ikili bir şekilde yirmi dört doksan beş. Bingo toz deterjan var. kırk dört doksan beş, sekiz kiloluk. Cif markasından bir litrelik sprey seçenekleri mevcut olacak. Adet fiyatları on altı doksan beşten on bir lira elli kuruşa düşüyor. Finish'ten tablet var. altmış dörtlü bir şekilde elli dört doksan.
Özel cam kavanoz hediyeli Nescafe'den sütlü köpüklü var. Üçü bir arada yirmi tane paket var içinde. on beş doksan beşten geliyor. Fiyatı da oldukça uygun. Ülker markasından pastil var. Bunları da yeni çıkardılar. İçinde sekiz adet bulunacak her birinin. Her birinin adet fiyatı da yedi buçuk T L. Bu da son ürünümüzdü arkadaşlar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hala like atmadıysanız lütfen like atın ve kanalımıza abone olun. Şoka gelmesini istediğiniz ürünleri de yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.